Selamünaleyküm amcacığım.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür sağlığına duacın kardeş. İyiyim Allah'a şükür.
Balcılık nasıl gidiyor? Televizyonlarda hep balcıların reklamı var. Sen reklam vermiyor musun?
Ya işte onlar bizi et yok biz onlara veremiyoruz. Onlar zaten bizi etkiliyor. Gerçek bal satsınlar kardeşim. Eğer devlet beni de et şey yapsın, kontrol etsin, onu da kontrol etsin. Yani sahte bal yapmasın kimse, vatandaşın sağlığıyla kimse oynamasın.
Peki bu sahte bal nasıl yapılıyor? Bir anlat bakalım.
Kardeşim ben bilmiyorum ki, ben de televizyondan duyuyorum. Merdiven altı bal yaparlarmış. Nasıl yapıyorlar ben de bilmiyorum yani.
Yani arı olmadan bal yapıyorlarmış.
Evet. Nasıl yapıyorlar ben de bilmiyorum yani. Ben de televizyonda izliyorum.
Peki sen kaç liradan satıyorsun kilosunu?
Kardeşim ben bu bal, balcılığa başlayalı yedi sekiz sene oldu. yedi sekiz sene önce balı ben yirmi beş liraya satıyordum. O zaman bunun maliyeti peteğin kilosu sekiz bin liraydı. Şimdi peteğin kilosu oldu yirmi bin lira. Bal gene yirmi bin lira.
Sen bedava çalışıyorsun o zaman.
Evet, yani bedava yani biz emeğimizin karşılığını alamıyoruz yani. Hakiki bal satsınlar, gerçek satsınlar. Şu balın gerçek fiyatı otuz otuz beş bin liradır. Ama gerçek bal. Bu yönden biz zarar görüyoruz yani. Yani emeğimizin karşılığını alamıyoruz yani.
İple onu yakarlardı. Sırtına kupa vururlardı. Kupayı vurduk sonra bu zeytinyağıyla ovduğun zaman ağrı, sızı hiçbir şey koymaz.
Zehir satıyorlar vatandaşlara. Biz aynı zamanda arıcılık da yapıyoruz.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ayşe Akbaba.
Sizi tanıyalım.
Ben Evrenköy'ünde Mehmet Şahin'in eşiyim. Eşim çiftçi, bir çiftçi hanımıyım. İsmim Havva Şahin.
Havva Hanım, e, maşallah güzel hazırlıklar yapmışsınız. Biz e, T V beş Bereketli Olsun programı olarak e, Yöresel yemekleri ve yöresel ürünleri çekiyoruz. Bu ürünler hakkında bize bilgi vereceksiniz.
Evet, sağ olun, hoş geldiniz. Şu bizim şey zeyt, eski dedelerimizden kalma e, çavuş zeytin diyorlar. İlk yağlık zeytin bundan üretilmiştir yağ olarak. Şu ayvalık zeytin, yani genelde buranın en güzel, en verimli, en yağ için, yemek için verimli zeytini şu ayvalıktır. Şu erdek zeytin, bu sele zeytin yapılır. Böyle seleye konulur. Seleye konduk sonra işte sallanılır. Ondan sonra bunu tatlandırırız. Biraz suda şey yaparız. iki üç gün suyunu değiştiririz. Suyunu değiştirdikten sonra bunu biraz kuruturuz güneşte. Güneşte kuruttuktan sonra bunu yağlarız, poşetlere koyarız. Çok güzel şey olur yani.
Peki bir de cevizimiz var.
Ha, cevizi de kendimiz yaylamızda üretiyoruz. Bu ceviz birkaç çeşit cevizimiz bu. Birkaç tane çeşidimiz var, var burada. Bu da şey değil yani çok hani yiyecek kadar üretiyoruz. Daha pek bir cevizden bir satış yapıp şey olmadı bizim yaylamızda. Genelde kirazımız var. Yaylada kiraz ekiyoruz ama daha şimdi mevsimi değil.
Şurada çok orijinal bir şey var sevgili seyirciler. Bunu görmenizi istiyoruz. Bunda hem zeytinyağı var
Bu bir tarafı zeytinyağı, bir tarafı da nar ekşisi. Nar ekşisini de kendimiz üretiyoruz, zeytinyağını da kendimiz üretiyoruz.
ama şişe çok orijinal.
Evet, şişe onu benim eşim bu tür şeyleri sevdiği için.
Bunu nereden aldın? Şimdi e, ha, hanım görünce der ki bundan niye getirmedin diye fırça atar bana. Bunun bir tarafından e, nar ekşisi akıyor, öbür tarafından da zeytinyağı. Ama zeytinyağı, buranın zeytinyağı gerçekten çok özel. Zeytinyağının diğerlerinden farklı kılan unsurlar nelerdir? Bunları da bir öğreneceğiz. Yani buranın zeytinyağının ne gibi özellikleri var?
Kahvaltıda ben bazen şöyle yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun abla?
Şu pul biberden, kekikten alıyorum. Bu bizim kendi yöremizin dağ kekiği. Bunu topluyoruz, kurutup dövüyoruz. Şöyle biraz zeytinyağının üzerine koyuyorum.
Tamam.
Ondan sonra biraz da pul biber koyuyorum. Pul biber alıyorum. Sıcak bazlama yapıyoruz şeyde, saçta. Yaptığımız bazlamaya şöyle ekmek bandırıyoruz. Çok güzel oluyor.
Şimdi biz bunu bandırabilecek miyiz?
Ekmek getiririz, bandırabilirsiniz. Çelik
E- ekmek yok, çelik hadi.
Şu zeytinin de çekirdeklerini çıkartıyorum kahvaltıda. Bir tane domates rendeliyorum. Aynen bu pul biber, zeyt şeyden kekik koyuyorum veyahut maydanoz doğruyorum. Çok güzel bu salata gibi bir menü oluyor kahvaltıda.
Şu anda müthiş derecede karnım acıktı böyle bunları görünce.
Canınız sağ olsun.
Hazırlıyoruz.
Buradan sevgili seyircilerimize de söyleyelim ya, biz bunları sizlere bölgesel olarak tanıtıyoruz ama fazla da yemiyoruz işin doğrusu. Biz hep e, tanıdıklarımız, e, arkadaşlarımız diyor ki her gittiğin yerde bir şeyler yiyorsun, o yüzden de kilo yapıyorsun diyor ama fazla bir şey yemiyoruz biz.
Yani bilmiyorum orasını, siz bilirsiniz.
Evet, şimdi bu bazlama mı?
Yok, bu bizim şepidimiz pekmez.
Yufka.
Kendimiz açıyoruz böyle saçta büyük. Saçla vuruyoruz.
Bunu suyla da ıslatıyorsunuz değil mi?
Evet, suyla su serpip ıslatıyoruz. Ondan sonra şöyle bandırabiliyorsunuz.
Evet sevgili seyirciler, zeytinyağı yiyen insanlar gerçekten çok sağlıklı. Ee, burada da e, çiftçilerimize baktığımızda gerçekten biraz önce de e, yine Evrenköy'ünden bir e, çiftçimizle röportaj yaptık. altmış yaşında ama benden genç duruyor. O yüzden sağlıklı yaşamak için zeytinyağı, zeytinyağının da iyisi Mut'ta bulunur.
Mut'ta Evren Az Evren köyünde pardon.
Evrenköy'ünde. Giderken sağda, gelirken solda.
Onu bilmiyorum. <laughs>
Evet, bir de zeytinyağının faydalarını sizden öğrenelim.
Küçükken dede mesela ninelerimiz bu zeytinyağından şey biliyor musunuz bilmiyorum. Kupa derler. Bardağa böyle parayı dolarlar bir şeyle iple onu yakarlardı. Sırtına kupa vururlardı. Kupayı vurduk sonra bu zeytinyağıyla ovduğun zaman ağrı, sızı hiçbir şey koymaz.
Şu bardakla çektirme.
Ha, onun arkasından zeytinyağıyla ovarlardı. Ondan sonra küçük bebekler doğduğunda karnını, kolunu, kasıklarını falan zeytinyağıyla yağlarlardı. Yani eskiden doktor falan buralarda, köylerde, nerede, dağda falan hep çocuğun bakımı zeytinyağıyla olurdu.
Zeytinyağı e, çok bereketli ve marifetli bir ürün.
Evet, çok bereketli. Mesela bir şey yapıyoruz, pastalara koyuyoruz, böreklere, yemeklere, pilava, her tür yemeklere zeytinyağı kullanıyoruz. Biz başka yağ kullanmıyoruz yani. Genelde zeytinyağı kullanıyoruz.
Yani zeytinyağı e, tüketen insanlar gerçekten çok sağlıklı ve kalp rahatsızlığı sıfır gibi bir şeymiş.
Evet, mesela benim dedem seksen altı yaşında öldü. Sürekli başka bir yediği yoktu yani. Sabah kahvaltısında kaymak yerdi. Öğlen bal yerdi. İşte şunu bunu derken hep genelde zeytinyağı.
Evet, doğal şeyler yiyordu.
Hep zeytinyağı genelde.
Burada bir de hurma görüyorum ablacığım. Bu hurma nedir?
Evet, bu hurma da kendi ürünümüz. Bu hurma ağacı kendimizin burada yetişiyor. İşte bu bizim Azmak'ta yetişiyor bu. Güzel bir şey yani.
Yani normalde hurma deyince hep Arabistan akla gelir.
Evet, evet, geliyor.
Hacılar hep getirir ama Türkiye'de,
Evet. Hacı, biz daha önce hacılar getiriyordu. Onları da görüyorduk. Bir hurma yiyeceğiz diye bayağı bir şey oluyordu. Ama şimdi kendimizde olduğu için daha farklı.
evet, yani Türkiye'de hurma da yetişebiliyor.
Evet.
Kekik e, dağdan topluyoruz diyorsunuz.
Evet, kekiği de dağdan topluyoruz. Mesela bu kekiğin faydaları da yemeklere sarmaya koyuyoruz, dolmaya koyuyoruz. Ondan sonra işte sabah kahvaltısında zeytinyağına koyuyoruz. Çorbalara koy, koyuyoruz. Bu ağır oluyor ufak tefek karın ağrılarında. Onları da falan kaynatıp içiyoruz. Çok güzel oluyor. İyi bir şey yani. Ete ha pardon ete koyuyoruz. Tavuğa koyuyoruz.
Yani biz e, şehirde e, yaşadığımızda tabii böyle doğal şeyleri bulmak çok zor. Hangisi organik, hangisi değil, hangisi yararlı, hangisi zararlı bilemiyoruz ama siz anlattıktan sonra burada yaşamak gerçekten çok güzel olmalı.
Azmak'ta yaşamak çok güzel.
E, Mersin iline bağlı Mutlu ilçesinin Evren köyündeyiz. Ee, burada gerçekten çok güzel ürünler var, doğal ürünler var. Zeytin, hurma, patates, ceviz gibi birçok ürün var. Hepsi doğal. Biz gerçekten çok memnun olduk. Eğer siz de sahip olmak isterseniz burayı ziyaret edin diyoruz.